Merhaba herkese, iyi akşamlar. Aselsan günlük grafik. Dün aslında Aselsan Ereğli Kerevitaş çekmiştim ama bir arıza yüzünden maalesef yükleyemedim videoları. İki gündür kuvvetli alımlar geliyordu, iki seanstır. <clears throat> Bugün de o kuvvetli alımlar devam etti. Beklenebilir. Ee, tabii böyle bir şeyin devam etmesi. Dünkü videoda yirmi üç buçukla bu yirmi beş arası band, daha önce satışların hızlı geldiği bir band diye e, anlatmıştım. Yine aynı şeyi söylüyorum, yani o bandın içine girdi. Şu anda bir direnç bölgesinde Aselsan ama çok kuvvetli bir akım var. Yani şimdi bunun bir temel sebebi var mı bilemiyorum. Savaş çıktı işte Aselsan bir şey alır satar onunla mı alakalı, yoksa efendim bilançoyla mı alakalı, çok umursamıyorum bu tür haberleri, onu söyleyeyim. Teknik olaraktır sadece söylediklerim. Dolayısıyla bu direnç bandının da üstüne e, devam ederse, özellikle yirmi beş liranın üstüne devam ettiği zaman e, zaten bir daha yirmi altı seksen, yirmi dokuz, o yirmi dokuz hatta otuza varan yirmi dokuz otuz diyelim o kısma, o aralığa doğru e, bir hareket arkasından e, beklemek çok hayalcilik değil yani. Böyle bir senaryonun gerçekleşmesi gayet mümkün gibi duruyor. Bugün üçüncü gün alımlarda da çok kuvvetliydi e, ve hacimliydi. E, Aselsan oldukça hacimli alındığını gördük. Bu da piyasanın yükselen momentuma e, devam ettiğini, yani katıldığını aslında öyle söyleyeyim. Şimdi iki günün bir momentumu var. Üçüncü günde bu, bu momentum yükselerek devam etti. Katılım yükselerek devam etti. Bunlar olumlu görüntüler. Yani arka arkaya marubozular geliyor. Öyle tavan kitleyip de kalmıyor bir de. Yani gün içinde kimin malını satsa alan birileri var. Gayet güzel bir görüntü tabii e, bu tür görüntüler. altmış iki R S I kuvvetli olduğu bir R S I seviyesidir. Yukarı akımın e, güçlendiği bir R S I seviyesidir normalde. M A C D'ye baktığınız zaman onun da bugün pozitif kestiğini, dün öyle bir kesişim alamamıştık. E, ama bugün o da artık bir kuvvetli şekilde böyle bir al sinyali ürettiğini görüyoruz. Tabi bunlar garanti mi? Yani bunlar al kesse diye, o altmışta diye kesin böyle e, gider coşar, öyle bir şey söylemek mümkün değil. Ama dirençler geçildikçe haliyle e, hani bir üstteki dirençlere bakarız. E, o hareketin oraya doğru olduğunu varsayarız. Ne zamana kadar? Geçilen direnç destek halini alana kadar. Burada stratejik olarak ne yapılabilir? Tabii tercih meselesi. Yani yirmi üç lira mesela bir düzeltme olursa yirmi üç lira <clears throat> böyle ilk e, yani burada bu Viop'ta veya şeydeyseniz, özellikle varan gibi riskli varlıklardaysanız belki yirmi üç lira destek olarak değerlendirilebilir. Çünkü daha altına gelecek bir kırmızı mum açıkçası bir e, tehlikeli bir mum oluyor. Bir formasyon üretebiliyor. İlk önemli destek noktası olarak böyle çok kısa vadecilerden bahsediyorum. E, alabilirsiniz yirmi üç lirayı. Ama genel anlamda yirmi iki kopmadıkça aşağı doğru <clears throat> yirmi iki yirmi bir seksen civarları kopmadıkça harekette bir yani düzeltme olarak da geniş anlamda sayılabilir. Hani bu da e, aşağı tarafta destek merak eden varsa onlar onların kullanabileceği bir alan. yirmi iki otuz mesela kullanılabilir mi?
Yani orası çok belirgin bir direnç olmadığı için e, ben yani yirmi iki otuza çok bir önem vermiyorum. Çünkü benim için bu tür bir marubozunun arkasından olur ya, hani yukarıda bir de boşluklu açar da, bu önemli, bakın boşluklu açıp aşağı doğru hani şuradaki gibi bir kırmızı yaptığı vakit zaten o benim için yeterli bir emare oluyor. Yani piyasanın ters pozisyona geçtiğine dair. Bunların dışında Aselsan için anlatabileceğim bir şey yok. Gayet güzel bir üç günlük hareket var. üç beyaz kargadır. E, formasyonun adı, bu yaptığı formasyonun adı. Umarım yukarı doğru momentum artarak devam eder. Herkese iyi akşamlar.